Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski ancak yakın zaman önce deneme bonusu vermeye başlamış bir site olacak. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 222 Free Spin deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu Gate of Olympus yani namı değer dedeye veriyorlar. Free Spin satın alımı serbestmiş. Free Spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyeyi sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Farklı alanlara girmek yasak. Deneme bonusuyla 1000 TL bakiye yapmanız lazım. Ardından 100 TL yatırım şartı var. Yatırım yapıp bir katı ana para çevrimini yapıyorsunuz. Ardından 300 TL çekim yapabiliyorsunuz. Deneme bonusunu promosyonlar sayfasında bulunan deneme bonusu görselinin altında yer alan aktif et butonu ile aktif edebiliyorsunuz. Sitenin adı Goat Bahis. Güncel giriş adresi de 403. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz kazanç sınırsız, yeni üyelerine 50 free spin veriyor. Bu free spinler 1 TL 40 kuruştan spinliyor. Yani toplamda 70 TL veriyorlar diyebilirim. Bu deneme bonusunu SMS doğrulamayı yapanlara veriyorlar. SMS doğrulamayı yapınca otomatik olarak aktarılıyor. Tek yapmanız gereken üyeliğinizi açtıktan sonra SMS doğrulamayı aktif ediyorsunuz. Ardından hesabınızdan çıkış yapıyorsunuz ve tekrar SMS doğrulamayla giriş yapıyorsunuz. Ardından zaten otomatik olarak 1-2 dakika içinde aktarılıyor. 50 free spin Sweet Bonanza'da geçerli. Free spinleri kullandıktan sonra hesabınıza gelen bakiyenin 10 katı kadar çevrim şartı var. Çevrim şartını bitirince bakiyeniz otomatik olarak gerçek cüzdana geçiyor. Oradan da çevrimi bitirdiğinizi anlayabilirsiniz. Deneme bonusunun yatırım şartı yok. Kazanç sınırı da yok dostlarım. Sitenin adı Mavi Bet. Güncel giriş adresi de 793. Bu site adına açılmış çok fazla sahte site var. Onlardan birine girerseniz bonusu alamazsınız. Ben size güncel adresini zaten söyledim dostlarım. Oradan doğru siteye girip girmediğinizi anlayabilirsiniz. Dostlarım, rica ederim emeğimi karşılıksız bırakmayın. Çok samimi söylüyorum. Her Allah'ın günü bir gün bile ara vermeden site paylaşmak hiç kolay değil. Emeğime saygı duyup beğeni atan herkes umarım yaptığı işlerde emeğinin karşılığını kat ve kat alır. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.